Hemşire, Neeti nasıl, o iyi mi? Lütfen söyleyin, iyileşecek mi?
Bakın hanımefendi, hasta çok ciddi bir kan kaybı yaşadı ve sıvı kaybı nedeniyle taşıdığı çocuğun hayatı da kendi hayatı da tehlikede.
Seni kızımmış gibi sevdim ve sen benim Niti'me ihanet ettin.
Teyze sen ne diyorsun böyle?
Gerçeği söylüyorum. Sen kızım olarak anılmayı hak etmiyorsun. Seni öz kardeşi gibi gören birine ihanet ettin sen.
Senin durumundan ben sorumluyum. Sadece ben. Tüm acılarının suçlusu benim. Hepsi benim yüzümden oluyor Neeti. Hepsi benim yüzümden.
Söyle. Bunu Neeti'ye neden yaptın? Onunla ne gibi bir düşmanlığın vardı da bu kötülüğü ona yaptın? Söyle bana.
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.